Uçtan uca e-ticaret çözümleri sunduğumuz bir şirket kurduk. Oraya liderlik ediyorum. Harika bir ekiple beraber. Fi'nin asıl açılışı Fulfillment International bir tanesi. Bir ikincisi de bu matematikteki altın oranı temsil ediyor biliyorsunuz. Fi sayısı var. Harika uyumu biraz da çağrıştırmasını istedik. Yani biz biraz da işte e-ticaretin mükemmel uyum içinde çalışması gereken birçok bileşeni olduğunu tabii düşünüyoruz. Bir KOBİ aslında private label bir markası varsa bizce çok değerli. Ortada bir orkestrasyon yapıyoruz. Bizimle entegre olmak demek eşittir dünyanın birçok satış kanalıyla entegre olmak demek, dünyadaki birçok ülkeden ürünlerinizin sevk edilebilmesi demek. Üniversiteyi bitirdikten sonra endüstri mühendisiyim bu arada. Ekol Lojistik'te kariyerime başladım lojistik sektöründe. Orada yaklaşık 5 sene kadar çalıştım. 2012 yılında biz işte Türkiye'nin ilk fulfillment operasyonları olan Ogli lojistiği kurduk. 2012'de ben orada işte operasyon, mühendislik takımları, işte oradaki işte teknoloji dışındaki aslında birçok alandan sorumluydum. Operasyonlardan sorumlu genel müdür yardımcısıydım. 2015'te Arvato bizi satın aldı aslında. Arvato'nun bizi satın almasıyla da beraber çok hızlı bir büyüme içine girdik. Bir de biraz da tabii o dönem 2015 sonrası e-ticaretin ülkede çok hızlı büyüdüğü bir dönemdi. Ondan sonra ben orada 8 sene kadar genel müdür yardımcısı olarak çalıştıktan sonra başka bir maceraya atılmak üzere aslında oradan ayrıldım. Trendyol'da operasyonlardan sorumlu, yani operasyonların iş geliştirmesinden sorumlu oldum. Orada böyle en pandeminin yoğun zamanında yine çok farklı işte startuplar yaratılan dönemde orada bulunma şansını yakaladım açıkçası. Çok iyi bir kültürle, çok iyi bir dinamizmin içinde devam ettim. Şimdi de fiCommerce. Ficommerce'te yeni bir aslında sıfırdan işte yaklaşık 10-11 ay oldu. Uçtan uca e-ticaret çözümleri sunduğumuz bir şirket kurduk. Oraya liderlik ediyorum. Harika bir ekiple beraber.
En büyük motivasyonlarından bir tanesi aslında yaptığınız işin insanlara dokunduğunu görmek. Yani daha önce geleneksel lojistikte işte ürünleri gönderiyorduk mağazalara. Mağazalarda ürünler, müşteriler sonra mağazalara gidip alışveriş yapıyorlardı. Mağazaya eksik ürün göndermek çok problem olmazdı. Çünkü o eksik ürünü satın alan kimse olmazdı. Ama şimdi e-ticarete gidince iş, işte her şey direkt müşterinize dokunduğu için, yani o son noktada o nihai tüketiciye direkt ulaştığınız için, arada hiçbir bariyer olmadığı için bir kere onun motivasyonu çok farklı oldu. Birincisi bu. İkincisi de inanılmaz büyüyen, yani onu tabii canlı kanlı gördük biz işte 2009'dan beri nasıl hızlı büyüdüğünü. Biz o zamanlar işte ilk başladığımız zaman %1'lerde bile değildi perakende de e-ticaretin geleneksel ticaret oranı, ama müşterilerimizi görüyorduk. Yani aydan aya iki katına, üç katına çıktıklarını görüyorduk ve çok net yeni neslin nasıl adapte olacağını, nasıl hızlı dönüşüm olacağını aslında gözlemleme şansımız vardı biraz. Hani siz lütfen e-ticarete girin, girmelisiniz dediğimiz çok marka oldu. Yani bir şey misyonu da bir ara üstlenmiştik. Çünkü biraz erken girmiştik biz bu işlere. Hani bunu yapmalısınız, işte dünyadaki gelişim böyle, hani bunu kaçırmamamız lazım deyip. Ama şunu gördük, ya yapmak isteriz ama tamam lojistiği siz yapıyorsunuz ama web sitesi nasıl olacak? İşte çağrı merkezini nasıl yöneteceğiz? Şunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Şimdi çok fazla soru işareti olduğu zaman markaların aslında istekleri var, motivasyonları var ama harekete geçmekle ilgili çekinceleri var, kaygıları var. Biz zaten o dönemde aslında bir böyle network yaratıp ya şunu kimle çözeriz, bunu kimle yaparız, nasıl bir bu hizmetleri götürebiliriz müşterilere ve bir şekilde artık hayata hızlıca, yani orada da bazı sorumlulukları alıp aslında onların hayatını kolaylaştırıp nasıl o işe başlatabiliriz, e-ticarete dahil edebiliriz bu markaları. Oralardan başlıyor aslında. Bundan 10 sene öncesinde biz başlamıştık ama bu işte fiCommerce hikayesi biraz daha artık pazarın belirli bir olgunluğa gelmesi, pazarın sadece işte Türkiye ile sınırlandırmadığınız zaman aslında çok büyük bir fırsat olduğunu görmek, böyle bir aydınlanma tabii ki olduğu bir zaman oldu 2 sene önce yaklaşık. Ama fikrin olgunlaşması, bir yere gelmesi, işte onunla ilgili işte yatırımın alınması vesaire vesaire tabii uzun bir süreç. Biz işte 4 tane çözüm grubumuz var aslında. Bir tanesi online mağaza, bir tanesi işte e-ticaret yönetimi, pazar yerleri yönetimi ve entegrasyonları, lojistik ve müşteri hizmetleri. Ve bu dördünü biz aslında aynı çatı altından yüksek kalitede ve Çok iyi uygulamalarla yönetme sözü veriyoruz. Şimdi yatırımcımız Alman Bertelsmann grubu aslında. Şimdi Alman bir yatırımcı ve o yatırımcının birçok tabii farklı işleri var. Avrupa'da özellikle çok büyük bir fulfillment network'ü, Arvato'nun network'ü. Amerika'da büyük bir fulfillment network'ü, Rusya'da büyük bir network. Aslında bakarsanız yakın coğrafya, evet Avrupa, Rusya söyleyebilirim. Orta Doğu çok yine önemli bir pazar ama Orta Doğu'da işte yine e-ticaretin daha biraz olgunlaştığı pazarlar aslında ülkeler. Bir taraftan da Amerika. Aslında bizim odağımızda şu anda sıralayacak olursam bir Avrupa, Avrupa'dan sonra hani İngiltere'yi de Avrupa'nın içine katarsak Amerika olduğunu söyleyebilirim ve Orta Doğu olduğunu söyleyebilirim. KOBİ ya da işte Enterprise demek yerine marka mı değil mi diye bakıyoruz genelde. Bir KOBİ aslında private label bir markası varsa bizi çok değerli. Gerçekten şeyi de çok görüyoruz. Yani aslında orta ölçekli bir şirket çok iyi bir ürünü var ama bunu yeteri kadar tanıtabilmiş olmuyor, markalaşabilmiş olmuyor aslında. Ve şimdi online'da şöyle bir güç var. Yani eskisi kadar büyük belki yatırımlar yapmadan markalaşma fırsatı var. Biz biraz bunu aslında üzerine gidiyoruz ve diyoruz ki KOBİ'de olsan, markan varsa çok güzel paketlerimiz var bu arada. KOBİ paketlerimiz var. Gel diyoruz. Yeter ki o vizyonun olsun, bir markalaşma hedefin olsun, dünyaya açılma hedefin olsun. Biz bu altyapının sağlayıcısı olacağız senin için. KOBİ ya da şey demektense marka mı değil mi? Biraz bakış açımız öyle açıkçası. Teknoloji tarafında aslında ekibimiz var içeride. Yani dışarıdan da destek alıyoruz tabii ki ama tamamen bize ait bir yazılımımız var. Bu yazılım işte middleware dediğimiz ortada bir işte sipariş yönetim sistemi diyelim, OMS diyelim. Bütün bu kanalları birbirine bağlıyor. Yani bir tarafta satış kanalları var. Bu satış kanalları işte Hollanda'daki bir pazar yeri de olabilir, Webshop da olabilir, Shopify ya da Magento gibi. Bir tarafta da bir operasyon merkezleri var. Bunlar fulfillment merkezleri olabilir, işte kargo şirketleri olabilir. İşte bu Türkiye'deki de olabilir ya da Almanya'daki de olabilir, Amerika'daki de olabilir. Dolayısıyla biz aslında ne yapıyoruz? Ortada bir orkestrasyon yapıyoruz. Servisi de bunun üstüne ekliyoruz aslında. Yani sadece teknoloji işi yapmıyoruz burada. Bir de içeride ne yapıyoruz mesela? İşte bu lojistik ekiplerini yöneten çok uzman arkadaşlar tabii konumlandırıyoruz. Çünkü lojistik sadece deponun olması değil aslında. Onun üstüne çok fazla şey koymak gerekiyor. O depoyu doğru yönetmek gerekiyor. Tedarik zincirini doğru yönetmek, envanteri doğru yönetmek gerekiyor. Bunlarla ilgili de içeride uzman mühendislerimiz var aslında. Bir taraftan da Çağrı merkezimiz var içeride. Bir taraftan da içeride bir e-ticaret yönetim ekibimiz var. Yani marketplace yönetimi yapan, işte web sitelerini müşterilerimizin e-ticaret mağazalarını diyeyim yöneten ekiplerimiz de var. Dolayısıyla depo kısmı evet bize ait değil ama genelde onun dışındaki konularda biz içeriden daha fazla organizasyonla işi aslında yönetmeye çalışıyoruz. Bizim birçok yerde depolarımız var. Bizimle entegre olmak demek eşittir dünyanın birçok satış kanalıyla entegre olmak demek, dünyadaki birçok ülkeden ürünlerinizin sevk edilebilmesi demek. Yani gitmeye çalıştığımız yer, hani rakamlarla bir sürü hedeflerimiz olabilir, bir sürü şey olabilir ama bunların hepsinden öteye yaratmaya çalıştığımız bu ekosistem. Bence bu çok kıymetli. Ve müşterilerin de hayatını kolaylaştırmak.